Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorum ben? Bunu verin mi? Merhaba.
Dökülür o anneciğim, ben alayım.
Tamam. Tamam.
Tamam, batır götür fırçanı.
Gözü yapacağım.
Öcü mü yapacaksın?
Evet.
Korkar ama Alp. Alp korkar mısın?
Hayır, kalp yapıyorum kalp.
Kalp mi yapıyorsun?
Ay canavar.
Canavar yapıyor Alp.
Hadi.
Sileceksin mi? Canavarı sil, tamam mı?
Ne?
Bizi yemesin canavar.
Ağzını da yaptım. Abi yedim.
Hey, Alp seni yiyecek.
Bir daha yapalım.
Alp hemen sil, hemen sil. Seni yiyecek, çabuk.
Anne.
Ama canavar Alp'i yiyecek. Yememesi lazım.
Anne bir daha olmaz. Yalandan yapıyorum önce.
Alp.
De de de. Tamam tamam. Yine hiç boyama var mı demiş size.
Hadi bay bay yapın.
Ben bunu da.
Mertciğim bay bay yapın.
Hiç boya vermeyeceğim size.